İnanamayacağınız on benzersiz hayvan. yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz ve tüm kıtalar keşfedildi, gezegenimizin tüm sırları ortaya çıkarıldı, dağların tümünün zirvesi fethedildi. Ama doğa gerçekten hala sürprizlerle dolu. Artık her şeyi gördüğünüzü düşündüğünüzde bazı yeni ve tuhaf yaratıklar imkansıza olan inancınızı bir anda tazeliyor. Olumlu Bak daha önce görmek bir yana muhtemelen adını bile hiç duymadığınız on tuhaf hayvan arasından bunları seçerek size getirdi. Ve videonun sonundaki aklınızı uçuracak bonusumuzu kaçırmayın. on numara Mangalitsa domuzu, namı değer koyun kılığındaki domuz. Kıvırcık tüylü bu domuzun doğum yeri on dokuzuncu yüzyılın ortalarında keşfedildiği Macaristan'dır. Vücudunu kaplayan tüylerden dolayı koyuna benzer. Bu yüzden de böyle bir isim verilmiştir. Tüyleri siyah veya kızıl olabilir. Ancak bu tatlı hayvanların tüyleri çoğunlukla sarıdır. İnanılmaz kışlık paltosuna hayran olduğumuz bu domuzlar türlerinin son örnekleridir. Ne acıdır ki iki yüz adetten az bulunduğu Macaristan'da doksanlı yıllarda nesilleri neredeyse tükeniyordu. Hep o olağanüstü lezzetteki yağları yüzünden. Neyse ki artık günümüzde Mangalitsa'nın akıbeti çok daha iyi görünüyor. dokuz numara Rhinopithecus veya küt burunlu altın maymun. Bu türün adı Roxelana'dır ve bu ismin verilmesinin ardında bir hikaye vardır. Osmanlı İmparatorluğu'nun on altıncı yüzyıldaki sultanı Kanuni Sultan Süleyman'ın iddialara göre basık burunlu cariyesi Hürrem'in asıl adı Roxalan olduğundan böyle adlandırıldığına inanılmaktadır. Bir başka ilginç şey de erkek ve dişi maymunlar arasındaki farktır. Erkekler dişilerden iki kat daha ağırdır ve renkleri farklıdır. Dişilerin alnı ve üst kısmı daha koyu tonda ve hatta siyahtır. Yavruları böyle hafif bir kürkle kaplıdır ve bu tüyler güneş ışığında beyaz görünebilir. sekiz numara İmparator Tamarini. Bu arkadaş muhteşem bıyığı olan genç bir imparator ya da en azından bilge bir ihtiyara benziyor. Ve gerçekten bıyıklarının tıpkı Alman İmparatoru ikinci Wilhelm'in bıyıklarına benzemesi yüzünden böyle adlandırılmıştır. Bu sevimli küçük şeyin boyu sadece yaklaşık yirmi altı santimetredir. Kuyrukları kırk santimetre uzunluğunda olabilir. dört ila yirmili gruplar halinde yaşarlar ve genellikle ikiz doğururlar. Daha sonra ailenin diğer fertleri yavruların bakımına yardım eder. Tamamen vejetaryen değillerdir. Çiçeklerin yanı sıra nektar ve meyve yiyen tamarinler, kurbağa, salyangoz ve hatta küçük kuşlara da bayılırlar.
yedi numara Patagonya marası. Eğer bunun kanguru ve tavşan karışımı bir hayvan olup olmadığını merak ediyorsanız tekrar düşünün. Patagonya marası gezegenimizin dördüncü en büyük kemirgenidir. Onlar hakkında birkaç ilginç gerçek söz konusudur. Dişiler çoğu zaman yavruların güvenliğini sağlamak için onları sıkı koruma altına alırlar. Erkekler de yavruları korumaya yardım eder. Karşılarındakini tehdit etmeye çalıştıklarında homurdanırlar ve aynı zamanda yine domuzları gibi ciyaklarlar. Ürkütüldüklerinde yüz seksen iki santimetre havaya sıçrayabilirler. Sizin rekorunuz kaç? Karakterlerine gelince oldukça kaprisli hayvanlardır. altı numara Kabarık tüylü inek. Aslında bu büyük peluş oyuncak tipindeki hayvanlara ait birkaç sır vardır. Her şeyden önce bunlar yeni bir cins değildir. Bütün bu sevimli inekler zaten bilinen ırklara aittir. Esasen olay, tüyleri bu kadar kabarık görünsün diye bütün işleri bu hayvanları yıkamak, kurulamak ve bu şekle alsınlar diye özel malzemeler kullanmak olan özel kişiler tarafından bakılmalarıdır. Dahası bunlara her gün bakım yapılmalıdır. Ayrıca böyle sevimli oyuncaklara benzeyene kadar da aylarca düzenli tüy bakımlarının yapılması gerekir. Çoğunlukla gösteriler için hazırlanırlar ve genellikle gösteri öncesi onları forma sokmak yaklaşık iki saat sürer. Tüylerini düzeltmek için saç spreyleri kullanılır ve parlak görünmesi için doğal yağlar uygulanır. Peki siz aynanın karşısında ne kadar zaman geçiriyorsunuz? beş numara Markhor keçisi. Uzaydan gelen radyo sinyalini yakalamaya çalışıyormuş gibi görünen bir yaratık görürseniz büyük ihtimalle o Markhor keçisidir. Boyları kafasından kuyruğuna yüz seksen santimetre kadar büyüyebilir. Daha da şok edici olansa boynuzlarının yüz altmış santimetre uzunluğuna ulaşmasıdır. Ama bu sadece çiftleşme mevsiminde dövüşmek için boynuzlarını kullanan erkekler için geçerlidir. Dişilerin boynuzları ise sadece yirmi beş santimetre uzar. Eğer tabiri caizse onların sıkı birer vegan olduklarını söyleyebiliriz. Çünkü yedikleri yaprak, ot, meyve ve çiçeklerdir. dört numara Rakun köpeği. Evcil hayvan olarak köpek mi yoksa rakun mu istediğinize karar veremiyorsanız size uygun bir seçenek vardır. Rakun köpeği. Kürklerinde rakun benzeri işaretler olmasına rağmen Kuzey Amerika rakunlarıyla çok yakın akraba değillerdir. Onların en yakın akrabaları evcil köpekler, kurtlar ve tilkilerdir. Rakun köpekleri tek eşlidir. Yani ömür boyu tek eşle yaşamak için çiftleşirler ve yavrularını beraber büyütürler. Dişi hamile olduğunda eşi ona yiyecek ve çiçekler getirir. Ama kimse böyle bir şey görmedi, dolayısıyla doğru olmayabilir. Rakun köpekleri eşsiz yaratıklardır. Kısa süreli kış uykusuna yatan tek köpek familyası üyesi memelilerdir. Ve daha inanılmaz olan çiftler halinde uyumayı tercih ederler ve sesleri de çok şekerdir.
üç numara Mavi ayaklı sümsük kuşu. Bu karizmatik kuşlar Galapagos adalarını ziyaret ederseniz hemen gözünüze çarpacaktır. Karada biraz sakar ve komik görünebilirler ancak mükemmel uçar ve yüzerler. Bu kuşların komik ve karmaşık çiftleşme ritüelleri vardır. Dişileri etkilemek için erkekler yüksek adımlar atarak, ayaklarını yere vurarak ve gökyüzünü işaret ederek dans ederler. Bunu gagalarını havaya kaldırarak ve yüksek sesle ıslık çalarak yaparlar. Eğer dişi yeterince etkilenmişse erkeğe doğru gelip ona gagasıyla dokunur ve dansına katılır. Ve mavi ayaklara sahip olmalarının gerçek bir bilimsel açıklaması vardır. Çünkü balıkla beslenirler ve mavi ayakları sağlıklı bir bağışıklık sistemine sahip olduklarını gösterir. Sizin ayağınız ne renk? iki numara Malezya uçan makisi. Bu gözler muhtemelen çok şey görüyor ve her şeyi şaşırtıcı buluyor. Karşınızda uçan lemur olarak da bilinen Malezya uçan makisi. Ama bunların her ikisi de yanlış. Ne uçuyor ne de bir lemur. Evet, bu her zaman olur ve isim verme işinde bir şeyler yanlış gider. Peki neden böyle bir isim verilmiş? Maki, uçan sincaplar gibi havada süzülmesine yarayan zardan yapılmış büyük bir kanada sahiptir. Ve ağaçlar arasındaki uzun mesafelerde süzülebilirler. Bu genel olarak bir ila iki kilogram ağırlığındaki minik hayvanlarla ilgili çelişki, ağaçlarda yaşasalar da çok iyi tırmanamamaları ve pek de güçlü olmamalarıdır. Zorlu bir hayatları olmalı, zavallı şeyler. bir numara Venezuela kaniş güvesi. Bu güve henüz iki bin dokuz yılında keşfedildi ve sizce de tüylü bir kaniş gibi görünmüyor mu? Memeliler vücut ısılarını korumak için tüylere ihtiyaç duyarlar. Ancak böcekler soğukkanlıdır ve kaniş güvesi bu tüylerle Antarktika'da yaşıyormuş gibi görünse de aslında tropik bir ülke olan Venezuela'da yaşar. Tüyleri vücudu sıcak tutmak için yapılmamıştır. Çoğu böcek korunmak veya koklamak ve çevreyi algılamak için tüylere sahiptir. Belki bunlar kaniş güvesi için de geçerlidir ama henüz çok yeni bir keşif olduğundan bu böcek hakkında fazla bir şey bilinmemektedir. Gerçekten insanın sarılası gelmiyor mu? Tabii şu an sadece tahmin yürütebiliriz ama muhtemelen pek sarılacak kadar sevimli değillerdir. İşte inanılmaz bonusumuz. Bulut antilobu. Bu tür bulutlarda yaşıyor. Bu yüzden böyle bir ismi var. Parlak mavi tüyü bulutsuz mavi gökyüzündeki yaşamın adeta bir yansımasıdır. Güneş ışınlarıyla ve şekerle beslenir. Buna inanmadınız mı? Biz de inanmadık. Bu C M Wyvern firması tarafından yapılan